Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Malum gene geldik bir faiz karar gününe. Faizler artacak mı, düşecek mi, sabit mi kalacak? Her kafadan bir ses çıkmaya başladığı bir süreç gene. A K P Genel Başkanı'nın faiz indirimine yönelik söylemleri sonrası ortalık biraz karışmış durumda. Fakat özellikle Fed'in son yaptığı açıklamalardan sonra faizlerin ben indirilebileceğini hiç zannetmiyorum. Sabit tutulacaktır gene. Herhangi bir yükselişin de geleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü kaç bin baz puanlık artış yapacaklar ki bir faydasını görebilsinler. O yüzden en iyisi gene faizleri sabit tutmak olacaktır mevcut siyasetçiler için. Ancak tabii bunun dolar Türk lirasına da etkileri olacak mutlaka. Hatta şu anda bile yavaş yavaş bir yükseliş başlamış durumda. Yukarıdaki direnç bölgemize doğru on yedi altmış yedi, on yedi altmış ikiye doğru hareketler göreceğiz gün içinde. Eğer tabii faizler sabit tutulursa. Uzun zamandır da zaten on yedi yirmi dokuzu, on yedi otuz demiştik bu bölgeye. on yedi otuzu takip ediyorduk. Bunun üstünde hareketler görüyoruz. Fakat tabii gene müdahaleler de devam ediyor. Tabii dünden bu yana gene konuşulan başka bir konuda bu Suudi Prens'in gelmesi, bir e, swap hattı açılacak mı sorusu. Fakat ben bu swap hattının açılmasının e, dolara çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Geçmişte evet bunun çeşitli etkilerini görmüştük dolar Türk lirası üzerinde. Ama bunun nedeni halkın swap'ın ne olduğunu bilmemesinden kaynaklıydı. Televizyonlarda, gazetelerde işte swap yapıldı, dolar geliyor gibi bazı yanlış haberlerden ötürü panik yaratılabiliyordu halk üzerinde ve bu sayede halk da dolar satışına yönlendirilebiliyordu. Fakat artık günümüzde swap'ın ne olduğunu bilmeyen yok. Dolayısıyla dolar Türk lirasına da bir etkisinin bunun olmaması gerektiğini de herkes biliyor. O nedenle de bir swap anlaşması yapılsa dahi hiçbir faydası olmayacaktır dolar Türk lirası açısından. Beni açıkçası burada dolar konusunda korkutan varlık fonundaki şirketlerin satışı ile ilgili bir anlaşmaya varılır mı? Varlık fonundaki şirketlerin satışı sonrasında ülkeye bir dolar girişi olur mu? E, Açıkçası tek beni korkutan dolar adına, dolar Türk lirası adına tek korkutan konu o. Hatta ben şu an bunu yapmak için çabaladıklarını düşünüyorum. Bu sayede seçim sürecini de fonlayabilecekleri bir imkana kavuşmuş olacaklar. O nedenle de Suudi Prens'le ilgili, Türkiye'ye gelip bu görüşmelerle ilgili beni tek ilgilendiren, tek merak ettiğim konu varlık fonundaki şirketlerin birinin en azından satışı ile ilgili bir adım atılacak mı? Bunu yakından takip etmeliyiz. Onun dışında ne yaparlarsa çok geçici çözümler olacaktır. Örneğin G E S çıkardılar, bakın şuradaki şu düşüşte.
Ne oldu? Yani artık bir sonuç alamayacak durumdalar. O nedenle panik olmadan yükselişlerde kademeli satışlar yaparak e, bu süreci geçirmek çok daha faydalı olacaktır. Şu an için yukarıda ilk direncimiz on yedi altmış yedi on yedi altmış iki bölgesinde. Bunun da üstünde çift tepenin oluşabileceği on sekiz yirmi beş bölgemiz var. Ve nihai olarak da uzun zamandır gene bahsettiğimiz Fibonacci kanal direncimiz var. on dokuz yirminin üstünde şu an. Bu seviyeleri takip ederek buralarda kademeli satışlar yaparsak olası büyük bir müdahalede daha düşük seviyelerde alım yapacak fırsatları da yakalamış oluruz. Tabi burada gene hatırlarsanız geçmişte bahsettiğim bir Fibonacci kanal direncimiz daha var yukarıda. Bu da takribi yirmi iki seviyesinden geçiyor. yirmi iki yirmi iki on seviyelerinden geçen bir direnç. Yine hatırlarsanız yirmi iki yirmi dört hedeflerimiz vardı. Bu seviyelere gelmeden de çok fazla bir müdahalenin geleceğini ben zannetmiyorum. Çünkü sonuçsuz kalacaktır. Bunu da gene yirmi Aralık tarihinden hatırlayacak olursak herhangi bir müdahale yapmadan önce şu bakın yirmi Aralık tarihindeki yükseliş, kontrolün kaybedildiği bir yükseliş süreci var. Gene benzer bir yükseliş sürecinin sonunda müdahale gelecektir. Aynı zamanda hatırlarsanız borsayı da takip ediyorduk. Bankacılık endeksine bakıyorduk. Burada da herhangi bir sıkıntı görülmüyor. Dolayısıyla dolar Türk lirasında şu an için yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Faizin sabit tutulmasıyla birlikte de yükselişler dirençlerimize doğru hızlanacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, dolardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.